Tartışılacak veya üzerine konuşulacak bir konu değil yani. Zaten belli ya.
Belki zaten öyle olduğu için konuşmuyorlardır abi, izleniyor diye.
mister
Evet, tabii canım.
Merak ettim ya, izleyeceğim birazdan.
Beast'in
Ya mesela şu arkada tren geçiyor ya abi.
Ne yapmış?
Mesela bu şimdi sahte bir görüntü ya.
videosu ya da
Ee, insanlar şeyi savunarak çirkinleşiyorlar.
Hı.
Hani böyle bir şey yapmaya ihtiyacım var ya. Bu gerçek zaten falan diyor mesela. Ama değil. Diyorsun ki oğlum gözünle gördüğünü nasıl ayırt edemiyorsun diyorsun. Başka yerlerden vuruyor böyle. O drama çıkarttı biraz. Hani savunuculuk yaptı insanlar. Ya yoksa green screen evet yani. Evet. Bir de kalkıp da bunu yorumlayanlara şey dediler, bana da dahil. İşte çok kıskanıyorsunuz siz bu adamı falan. Bu adam zaten dünyanın en büyük YouTuber'ı yani. Kıskanmak.
Lan tabii ki kıskanacağım bu adamı. Ben kıskanıyorum yani.
Hayır kısmıyor. Ben zerre kıskanmıyorum şey olarak ama Greens.
YouTube anlamında kıskanmıyorum abi. Yaptıklarını kıskanıyorum. Ne güzel.
Ha evet ya o.
Anasını satayım ben de gideyim.
İşte insanlar bizde biliyorsun abi coştu ya.
Geçen, geçen Yiğit, geçen Yiğit hesap yapıyor. Bu bir şey yaptı ya. Birden yüze kadar yüz insanı hani bir yaşından ve yüz yaşına kadar mı öyle bir şey yapıp böyle işte cam bir odaya koydu yataklı. En son çıkana da beş yüz bin dolar vereceğim yaptı.
Hmm.
Hatırlıyor musunuz o videoyu?
Evet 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 evet.
Ondan sonra e, bir de her katılan çıktığında bin dolar mı? On bin dolar mı?
on bin dolar beş bin dolar falan veriyor.
Para ver. Ha, veriyor işte katılana, hani elense bile falan. Benim oğlan hesap yapıyor. Baba diyor sen katsan ben katsam kardeşimi katsak bir de annemi katsak dedemi de katalım, nasıl olsa çıkarlar bir saat sonra. Önemli değil, on bin dolardan bu yolumuzu buluruz diye.
Bir, bir kırk bin dolar toplarız misali.
Abi ben kıskanıyorum adamı yani. Çünkü in...
Nigma çok güzel anlatmış demiş. Pardon abi.
Estağfurullah. Neyse ben de bunu söyleyecektim sadece. Kıskanıyorum işte.
<laughs> Ben anlık böyle bazen chatte bir şey görünce alışkanlık okuyorum sesli.
<chuckles>
İki...
Yok yok biliyorum biliyorum iyi yapıyorsun.
Abi kalk. Dur kalkacağım ya. İzleyelim mi bunu? sekiz dakikaymış zaten.
videoları sahte mi? Bu kanalda tamamen gerçeklerin üzerine gidiyoruz ve daha önce de buna benzer birkaç olayı açıklamıştım. Örneğin bunlardan biri Orkun Işıtmak'ın sihirbaz Aref'le yaptığı gösteriydi. Gösteri inanılmaz gibi görünse de üzerinde yaptığım incelemelerle bunu açıklığa kavuşturmaya çalışmıştım. Aref'in sihirbazlık gösterisini teknolojinin yardımıyla yaptığını söylemiş ve bunu kanıtlarıyla göstermiştim.
E yani zaten bunun aksini bekleyen var mı mesela? Yani bunu...
Ulan Cem Yılmaz'ın dediğine döner.
Ya işte evet yani hani aynen öyle.
Zaten böyle bir şey olursa peygamberliğini ilan eder. <chuckles>
İşte millet orada or, orada anlaşamıyoruz insanlarla.
Evet.
Peki
Yani şurada abi izlemesi çok keyifli. Evet çok güzel yapmışlar. Ama gerçek diyor mesela adam, <laughs> anladın mı buna? O, o çok sinir bozucu.
mister Beast de yüklediği videoda sahte bir çukur, tren ve buna benzer şeyler mi kullandı? Normalde sonucu videonun sonunda açıklarım fakat bugün bir değişiklik yapacağım. Hayır, videoda sahte bir çukur ya da araç yok. Bunu size birazdan nedenleriyle birlikte göstereceğim.
What the
Sahte değil ama oynanılmış mı diyecek.
Ne?
Muhtemelen öyle diyecek değil mi? Sahte değil ama oynanılmış.
E tabi zaten olay o zaten. Ya orada araba gerçekten var, otobüs gerçekten var. Gerçekten bir kuyu kazılmış. Onlarla evet.
Görsel etkiyi arttırmak için mi bir şey yaptılar diyorlar.
mister Beast oldukça fazla izlenen ve göz önünde olan birisi. Özellikle yüklediği sıra dışı videolarla tanınıyor ve kazandığını videolarını harcayan birisi.
Abi Nigma'nın sesinde ölüm var böyle. Hep sanki ölümle ilgili bir şey konuşacakmış gibi hissettiriyor.
Son dönemde tartışılmaya başlanmasının sebebi ise izleyenlerini kandırdığı düşüncesi. Öyleyse hemen bunun gerçek olup
Ben böyle düşünmüyorum mesela. Bunu zıttını iddia ederse kandırmış olur. Benim için o.
olmadığına bakalım.
I just bought this train and it is currently barreling full speed towards that giant pit over there.
Şimdi videonun hemen girişinde ve devamında her şey bir animasyon gibi durmakta değil mi? Birazdan buna geleceğim. Özellikle bunun green screen olduğu düşünülmüş. Bu görüntüler sahte bile olsa buna green screen demek doğru olmazdı çünkü Türkçe adıyla yeşil ekran teknolojisi bambaşka bir şey.
Evet.
Çekimi oldukça zor, imkansız olan ya da maliyetten kaçınmak için kullanılan bir teknolojidir. Buradaki görüntü ise süreci daha iyi anlatmak için üç boyutlu gerçeğe yakın bir animasyon kullanılarak yapılmış.
Doğru.
Yani bu giriş kısmı görsel efektle hazırlanmış fakat zaten amaç da bu. Yani oraya bu kısım görsel efekttir dipnotunu düşmelerini beklemeyin. Sağlıklı bir insanın zaten videoyu tamamen izlediğinde bunu ayırt edebileceğini düşünüyorum.
Heh. Bütün olay bu baba. Bunu görüp e, bundan dolayı karıştı ortalık.
Bundan dolayı mı ortalık karıştı?
Millet diyor ki hayır abi burada hiçbir efekt yok. Gerçekten var o kazmış orayı diyor. Mesela anladın mı? Sıkıntı bu ya. Başkası hiçbir konu yok.
Videonun devamında evde patlatılan havai fişeklerle ilgili bir gösteri hazırlanmış.
Fire in the hole! What happened to the house? I can't even see it anymore.
Buradaki görüntülerde zaten herhangi bir sahtekarlık asla yok. Farklı açılardan harika bir görsel şov izliyoruz. Örneğin yine bu kısımda kullanılan görüntü süreci açıklamak için muhtemelen tek bir durdurulmuş video üzerinden animasyon kullanılarak yapılmış. Devamında ise durdurulan görüntü devam ettirilerek giriş yapılıyor. Gelelim en önemli kısımlardan birine. Otobüsün düşme anı.
Oh, we're screwed. The buses are done for. Oh my God. Oh my God. Oh, they're about to fall. Bye-bye. Oh, they're about
Burası çoğu kişinin fake dediği yer. Otobüsün düşme anı ve düştüğü kısım. Burada sizi sürüncemede bırakan şey aslında yavaş çekimden başka bir şey değil. Videonun yavaş çekimde ilerlemesi bunun animasyon gibi görünmesini sağlamış olabilir. Fakat bu tamamen orijinal bir görüntü. Hatta biz bunu üç farklı açıdan görüyoruz. Şundan emin olabilirsiniz. Burada iki eski otobüsü düşürmek, üç farklı açıdan bakıldığında hiçbir kusur olmayacak şekilde animasyon hazırlatmaktan kat kat daha ucuz olurdu. Özellikle Amerika gibi bir yerde. Sadece bu bahsettiğim şey bile bunların animasyon olmadığının bir kanıtı, fakat açıklamaya devam edeyim. Bazıları otobüsün düşmesinin ilginç olduğundan bahsetmiş, hatta neden dik şekilde düşmediğinden filan bahsetmiş. Fakat unuttukları şey halatların halen altmış yetmiş tonluk bir tanka bağlı olduğu. Otobüsler düştüğü anda halatlar gerilerek onların yatay bir şekilde yere çarpmalarını sağlıyor. Hatta ön tekerler bu yüzden çok daha sert çarpıyor. Otobüslerin kaza yapmamış gibi görünme sebebi de darbeyi tamamen önden almış olmaları. Zaten ön kısma bakarsanız en hasarlı kısım da orası. Elbette aracın içindeki çekimlerde veya farklı noktalarda görsel şovu destekleyici efektler kullanılmış olabilir. Ve bu gayet normal, fakat bunun dışında araçlarda çukurda ya da tankta herhangi bir görsel efekt kullanılmamış. MrBeast videonun devamında aşağıya iniyor. Sanırım bunu izleyicilerine çukurun gerçekliğini göstermek adına doğal bir şekilde yapmak istiyor. Bu kısmı anladıysak geçelim jet motorlu araba kısmına. Bu kısmı beş yaş
Burada bir şey diyeceğim. Ben bu izlenirken yoktum ve şu an izlediğimde bayağı gerçek göründü bana zaten.
Hangisi yok?
Yani.
Bu ara
Bana bana hala şu görüntüler gerçek gelmiyor bu arada.
ilginç olduğundan bahsetmiş, hatta neden
Ş- şurası bana gerçek gelmiyor hala.
dik şekilde düşmediğinden filan bahsetmiş.
Ben şu kafayla düşünüyorum. Hani işi en başında zaten prodüks
Fakat unuttukları
Ha?
prodükte ederken şöyle düşünmüştür. Zaten tankı düşürme olasılığı yoktur oraya, tamam mı?
E tabi.
<chuckles> Hani baştan bunların düşeceği bellidir. E tamam zaten iki tane boşta hurda otobüste bulursun. Yani MrBeast bulur yani en azından.
O otobüsü bulmak, oraya koymak, düşürmek falan o adamın yapabileceği şeyler oğlum zaten onlar bir şey değil.
Ha, yapılabilitesi açısından zorlayacak bir şey gibi de gelmiyor bana.
Hı?
Görüntüye bakıyorum. Görüntüde de böyle olağanın dışında akan bir şey görünmüyor bence.
şey halat
Lan bence asıl orada takılmaları gereken konu tankı nereden bulmuş anasını satayım.
Ya bur- burada tankı bulur abi orada ya. Yapıyorlar Amerika'da, Rusya'da falan. Bunlar niyeyse böyle <laughs> tank mank alabiliyor mu? Bir şeyler yapabiliyorsun. Çok emin değilim ama.
Ve Full Mac diye bir kanal vardı. Helikopterden şeyle
Ha herif bütün askeri şeyleri alıyordu, araçları maraçları.
mitralyözle araba falan tarıyordu adam böyle kafasına göre. Garip. O da Rusya'daydı galiba.
Askeriyeden çalar abi ya aman ha.
unuttukları şey halatların
<laughs>
San Andreas mı lan bu G T A?
halen altmış yetmiş tonluk bir tanka bağlı olduğu. Otobüsler düştü bilir.
Dur burayı izledik zaten burada.
Araba kısmını. Bu kısmı beş yaşındaki bir çocuğun bile anlayacağı şekilde anlatacağım. on tane jet motoru takılı bir aracın rampadan atladığı kısma kısaca bakalım.
Oh my God!
Bu şey içe, içinde kullanan yok değil mi?
Evet, bu kısımdaki en çok düşündüren şey bu arabanın bir
Ne abi?
İçinde kimse yok. Yani sadece
Yok yok, içinde kimse yok canım.
görsel efekt olup olmadığı.
Uzaktan kumanda ile yapılıyor.
Özellikle rampadan atladığı kısımda arkadaki jet motorlarının bazılarının düştüğü halde halen arabada durduğu görülüyor.
Ha, ben geçen gün bunu anlatmaya çalıştım. Chat ağzıma sıçtı yine. Hani burada üçü yok abi sayamıyor musun, matematiğim yok falan diye bir sürü şey döndü ama ben bunu ilk gördüğümde dedim ki şu alttaki üçlünün ya göt kısımları, yani o kapağının altındaki kısımları duruyor ya da e, burada bir hata var, yani silinmiş şeklinde yorumladım. Sen Enigma da oraya takılmış.
Tam bu noktada üç adet jet motoru zemine çarpıp düşüyor ve hemen saniyeler sonraki karede düşmemiş gibi duruyor değil mi? Evet, gerçekten de orada duruyorlar çünkü jet motorunun kendisi değil, koruyucu
Ha işte bak öyleymiş mesela o da.
dış metal levhası düşüyor. Geriye dönüp bakarsak jet motorunun kendisi
Bak şu içtekiler gözüküyor demek orada. Şu alttaki, yani bu kapakları düşüyor, içindeki yuvarlaklar duruyor.
ve etrafındaki metal levhayı görebilirsiniz. İşte düşen şey bu metal levhalar.
Hı. Sonra ben de onu fark ettim dedim. İçleri gözüküyordur orada.
Şimdi çarpma anına geçelim.
Oh my God!
Araç çarptığı anda öne doğru tek bir takla atıyor ve sürükleniyor. Tam burada motorun araçtan ayrıldığını görebilirsiniz. Kaza yine üç farklı açıdan bize gösteriliyor ve burada hiçbir görsel efekt
Mesela buradaki düşüşte sizce bir fake'lik var mı?
anda öne
Mesela ben bence yok burada mesela. Bu bayağı, bu doğal bir görüntü mesela.
Bana yine doğal geldi.
Bayağı arabayı fırlatmışlar bir yerden.
doğru tek bir takla
ip ip mi var orada?
Yok abi o şey ya, tel, elektrik teli gibi bir şey.
atıyor ve sürükleniyor.
Ha, durdurmak için muhtemelen daha da gitmesin diye mi?
Tam burada motorun araçtan ayrıldığını görebilirsiniz. Kaza yine üç farklı açıdan bize gösteriliyor ve burada hiçbir görsel efekt kullanılmamış. Aracın kaza şekli, dağılan parçalar ve izleyenlerin kaza anına tepkileri tamamıyla bir uyum içerisinde. Kaza anı bazılarınıza inandırıcı gelmemiş olabilir fakat hiçbirimiz bir kaza
Mesela uçma anı animasyon geliyor bana, kaza anı gerçek.
uzmanı değiliz ve aracın çarpma sonrası şurası kopardı, bu çıkardı gibi yorum yapmak doğru olmaz. Çünkü araçla ilgili, çarptığı betonla ilgili ya da kazanın şiddetiyle ilgili hiçbir veri elimizde yok. Ve elimizde bunlar olmadan sadece bakarak yorumlamaya çalışmak çok da doğru olmaz. Gelelim son kısma, yani trenin düştüğü ana.
Oh my God! Here it comes! Oh my gosh!
Bu kısımda trenin tam düşme anında gerçekçi gelmemesinin nedeni muhtemelen görüntünün bizleri yanıltması yüzünden.
Bir de bence sanki ses efektleri biraz fazla mıydı orada?
Örneğin buradaki görüntüde
Ha?
Ses efektleri de sanki biraz böyle ekstra ekstraydı.
Ee, onlar bir şey değil ya.
Onlar her türlü yapıyorlar, onlar normal ya.
Ses mes kolay iş onlar.
yaşanan gariplik ve aşağı düşen bu metal levhanın efekt gibi görünmesi bakıldığında anlamlı gelebilir. Tüm bunların nedeni aslında videonun birçok yerinde uygulanan slow motion yüzünden. Bu örnekte daha iyi anlayabilirsiniz. Twixtor gibi pluginler kullanılarak görüntü bin F P S gibi değerlerde yavaşlatılıyor ve görüntüde haliyle bozulmalar yaşanıyor. Çünkü bunların hiçbiri yavaş çekim özellikli bir kamera değil. Mecburen bu bozulmalar yaşanıyor ve bu da izleyenlerde, özellikle altında bir şey arayanlarda şüphe uyandırıyor. Özetle burada hiçbir özel efekt ya da üç boyutlu animasyon kullanılmamış. Mesela videonun kapanış kısmı için bunu
Neyse sonuçta var mıymış bir çukur yok muymuş?
Ne abi?
Varmış ya.
Çukur, çukur var mı yok mu?
Çukurla ilgili yorum yaptım bilmiyorum. Çukur
söyleyemeyebilirim.
şey dedi, yukarıdan aşağı indikleri an oranın hani çukur olduğunu göstermek için o sahneyi kullanmışlardı ama galiba Nigma şu an çukurun gerçek olduğunu mu iddia ediyor da.
Çünkü buradaki patlama biraz efekt gibi durmakta. Fakat bunun videoya herhangi bir olumsuz katkısı yok ve sadece gösteriş için kullanılmış.
O patlama efekt bu arada.
MrBeast sadece bir dakikalık bir izlenme için koca bir treni çukura düşürüyor ve bana kalırsa bu takdir edilecek bir şey.
Ya bu efekt.
Çoğu içerik üreticisi sadece bunun için on beş yirmi dakika görüntü kullanırdı. Umarım her şey açıklayıcı olmuştur. Gerçekleri öğrenmek için beni takip etmeyi unutmayın. Ben
Bir şey diyeceğim. üç otobüs diyorlar da oğlum arada başka bir şey olmuştur. Bence MrBeast koskoca bir otobüs farkını <laughs> orada fark etmiştir ya. Arkadaş, eğer montajer editlemiyorsa videoları fark edilmiştir yani o.
Dur bakayım.
Montajı.
İki otobüs düşmesine rağmen üç otobüs görünmesinin sebebi muhtemelen video sırasında kullanılmasına gerek görülmeyen ya da herhangi bir neden yüzünden aksilik yaşanan bir kısmın eklenmemiş olması.
Ben de onu düşündüm.
Otobüsü oradan kaldıramayacakları için gösteriye devam etmişler. Hepsi bu. Normalde bu tarz videoları uzun süredir yapmıyorum fakat bazen gerçek dışı yorumlar yaparak içerik üreticilerini kötüleme çabası karşısındaki sessiz kalamadım. Geçmek üzere olan ufak bir hastalığım var. Bu yüzden geçmiş olsun. Yani ben dediğim gibi burada birçok yani Nigma'nın da bu gerçek dediği yerlerin sahte olduğunu hala düşünüyorum. Yani dedim ya bir şey değiştirmiyor amına koyayım. Sabaha kadar tartışsak da bir şey değişmiyor.
Harbi bebe bir slow motion koymuş, herkesi uğraştırmış ya.
E o konu oldu ya. Ben bunu sadece video izlerken görüntülerin gözüme gerçek olmayan yerlerini söyledim. Konu oldu amına koyayım.
Senin dediğin şey mi? Çukur var Ama mesela on metre gözüküyor ya, beş metre aslında.
Abi bak fil, evet ya ben fi, bunu film gibi yorumluyorum. Film yapımı gibi yorumluyorum. Bu herifin elinde çok sağ. Mesela şu görüntü gerçek. Anladın mı? Burada gerçekten otobüs var. Burada böyle bir çukur alanı var. Ama mesela bu çukurun şu üst kısmı bu kadar yukarıda olmasını bir green screen teknolojisi, green screen de, ne işte neyse onun gerçek terimi. Burada bunu büyük gösterdiğini iddia ediyorum. Ya iddia etmiyorum da.
Şey olabilir zaten yukarıdan çekimlerde de işte lens'tir, açıdır.
Yavaş çekimden başka bir şey değil.
Anladın mı? Onu böyle olduğundan daha
Evet.
Videonun yavaş çekimde ilerlemesi
uzunmuş gibi hissettiren şeyler yapılmış olabilir.
Tabii mesela ben bu, bu,
bunun animasyon gibi
Normaldir yani öyle
bu görüntüyü izlediğimde mesela şu bana çok animasyon geliyor, anladın mı?
görünmesini sağlamış olabilir. Fakat
Hani böyle bir film sahnesi hard die falan izlesem zaten bunu izlerim gibi hissettiriyor. Yani bu bu yani sadece konu.
Bu arada o konuda abi mesela şeyler dolaşıyor internette.
unuttuk
İşte bir yerde mesela işte ekvator civarında güneş tam tepeden vuruyor.
Hı-hı.
Gölgeler de tam altına düşüyor. Bütün dünya sanki böyle kalitesiz bir M M O oyunu gibi görünüyor herkese.
Evet.
Yani a-
İşte o da diyor ki Nigma burada slow motion kullandıkları için sahte gözüküyor diyor.
Heh.
Ha işte o da bakış açısını anlatıyor.
geleceğim. Özellikle
Mesela benim gözümde şu çukur gerçek bir çukur değil.
Artık çok aradayız yani böyle şeyleri anlamakta.
İşte şu başta trenin videonun başında nerede lan o?
buna benzer sahte bir çalışma, sahte bir videoda fazla izleniyor.
Aha.
Full speed towards that.
Olduğu çünkü anlatmak için üç
Şu bana hiç gerçek bir görüntü gelmiyor mesela.
ya da maliyetten kaçınmak için kullanılan bir teknoloji.
Zaten belli ya.
Bunlardan bahsediyoruz ama işte garip insanlarla bu tip şeyleri sohbet edemiyoruz artık. Otomatik olarak bir şeye dönüyor yani hani ya yarram ne diyorsun bilmem ne falan dönüyor. İnsan da keyfi kaçıyor. Aynen kardeşim deyip geçiyorsun. Mesela az önce izliyoruz mesela. Nigma fikirlerini anlatıyor. Orada hala ne oldu R M yazıyor adam. Garip. Yani onun için çok önemli bir konu. Mesela benim için değil ama o da diyor ki her gün konu izliyorsun ama sonu gelmiyor konunun. O yüzden de böyle yapıyorum bak, tak yapıyorum geçiyorum mesela. <clears throat> Ya kaç tane eski abonem benim ya öyle olduğunu iddia eden kişiler eleştirmiş beni ya. Bu kadar paragraflar yazmışlar oğlum. Konu bu kadar önemli bir konu değil ama. Ben düşüncemi aktarıyorum. Niye benden soğurcasına yorum yapıyorsun yani? Ne gerek var? Varsın olsun gerçek olsun. Varsın olsun ben gerçek değil diyorum. Niye bu kadar sinirleniyorsunuz? Ben ona çok üzülüyorum yani. Forest artık tamam lan gireceğiz. Aa bir saat kaç oldu oğlum? Ben şu an Forest'ta biz normalde finaline doğru gidiyorduk. Ben de yayını kapatacaktım yani bir saate düşün. Seviyoruz. Drama seviyoruz baba biz ya. Biz haklı çıkmayı seviyoruz. Haklı memleketçe. Göt etmeyi seviyoruz ya da göt olmayı seviyoruz.